Herkese merhaba, ben Nağni, kanalıma hoş geldiniz. Bir kutu mutluluk sürpriz kutusu Kasım Aralık ayı açıyoruz. Hazırsanız yılbaşı kutusu baş. Şimdi Kasım ayı kutusu gelmedi. Kasım ayı boyunca hiçbir kutu gelmedi. Biz en son sizlerle Ekim ayında kaldık. Ekim ayı kutusunu da ben zaten çok geç açmıştım. Şimdi de Kasım Aralık 1 geldi. Kasım ayı boyunca hiçbir kutu gelmeyip aralığa bağladılar. Son kutuda aralığın sonu Ocak başı gibi gelecek ve benim üyeliğim bitecek. Şu an 11. kutudayız. Tamamen şöyle göstereyim. Işıl ışıl bir yılbaşı konsepti var. Kenarları şu şekilde fiyonklu, çok güzel. Bunun bu kenarlarını bir şeyde ve şu üstünü ev dekorasyonunda şu an yılbaşı temalı olduğu için kullanmayı planlıyorum. Hemen açalım. Neyse. Bu tarafa koydum. İçinden ne düştü? Benim kendime canım kendim notum düşmüş. Yine içeriği var. Hemen içeriğine bir bakalım. Sürpriz olmasın. Şöyle. Benim hikayem kutusuymuş. Zaten kutunun kapağında içerik olarak yazmışlar. Burada hemen gördüğüm bir kurdele var. Bir kahve var. Kupa var. Masa takvimi var 2025 yılı için. El kremi var. Yılbaşılı mum var. Motto kartı ve sticker görünüyor. Hemen şöyle bakalım. Bu neymiş? Hot chocolate'mış. Şöyle şurada gösteriyorum. Netler inşallah diye düşünüyorum. Geçen seneki yılbaşı kutusundan kırmızı bir kupa çıkmıştı. Hatırladım. Şuraya bir yere koyarız, oradan bakarsınız. Kırmızı bir kupa çıkmıştı ve salep çıkmıştı ve biz o salebi içmiştik Ayvaz'da ve çok beğenmiştik. Bundan da sıcak çikolata çıkmış. Bunu da tabii ki deneyeceğiz. Yapımı da yazıyor üstünde. Bir yemek kaşığı toz şeker karışımı bir bardağa ekleyin. Üzerine bir bardak sıcak su veya süt ekleyip karıştırın. Dilerseniz soğukta içilebilir. Sıcak çikolatamız çok güzel. Şu gözümün önüne koyayım. Masa takvimi. Geçen seneki masa takvimini eski iş yerimde bol bol kullanıyordum. Bu seneki iş yerimde de 1 Ocak itibariyle bol bol kullanıyor olacağım. Yine şu şekilde şeyi var. <laughs> Bunu buna geçirmek de var ya, geçen seneki videoda da çok şey olmuştu. Ve Ocak itibariyle bir şey söyleyeyim. Motto kartı arkaya düşmüş. Neyse dur şimdi sırayla onu da göstereceğim. Bunu koyuyorsunuz. Bunu da ben şu şekilde kullandım bunları geçen sene. Belki yine bir kutu mutluluk alıp kullananlar vardır.
Hem bu ay içerisinde masa üstünde neyim var neyim yok onları işaretliyordum. Hem de ay bittiği zaman ayın arkasındaki şu kısma o ayla alakalı önemli şeyleri yazıp bu ay şu şekilde geçti, bu şekilde geçti, ay değerlendirmesi yapıyordum. Bu Mia Planner'da yaptığım bir şeydi. Mia Planner'ın içinde vardı. Z raporu ay sonu olarak ben de bunda yapıyordum. Şimdi şöyle çok güzel, Ocak'tan başlayalım. Çok güzel bir yılbaşı temalı ışıklı bir şeyi var. Ondan sonra Şubat'ta şu şekilde bir görsel var. Mart'ta şu şekilde bir görsel var. Nisan'da hayal ettiğim hayatı inşa ediyorumlu bir görsel var. Mayıs'ta yapabileceğine inanıyordu ve yaptı var. Benim için de yeni yılla beraber çok farklı adımlar olacak hayatımda. Zaten şu son dönemde çok güzel ve değişik şeyler oluyor. Bir iş yerinden ayrıldım, başka bir iş yerine daha iyi bir fırsat <laughs> elime geçti. İşten ayrıldığım için üzülemedim bile. Taşındım, taşındığım yer benim yaşamak istediğim hayata çok uygun oldu. Yani çok güzel şeyler oldu ve birazdan konuşacağız onları yeni yılla alakalı ve bence Mayıs ayında da yeni bir şey olacak 1 Ocak itibariyle, yani yeni yıl itibariyle yeni şeyler olacak herkesin hayatında ve bence onlarda da çok başarılı ve mutlu olacağıma inanıyorum. Yani manifest olayına inanmadığımı biliyorsunuz. <laughs> Manifest videosu var çünkü yine bir kutu mutlulukla alakalı yaptığımız bir şeydi. Manifest çok benlik değil. Ben biraz daha iyi düşünelim, iyi olsuncuyum. Ağzından çıkan dikkat et, ağzından çıkan lafa dikkat et diyeyim. Ve Aralık 2025'te de bitiyor. 2025'in aralığı da çarşambaya denk geliyormuş bu arada. Bu da hemen iş yerimdeki masama gidiyor olacak. Şunu da şöyle kaldırayım. Gerçi bu evdeki masama da, evdeki ofisimdeki masama da koyabilirim. Hemen bir motto kartımız var. Tüm dileklerin gerçek olsun, mutlu yıllar. Bu çok güzel. Belki bunu ofise götürürüm ve ofiste bir motto kartı durumu olur. Hemen el kremimize bakalım. Avon'dan bir el kremi bu. Şöyle göstereyim hemen. Apple and Black Cherry el kremi. Aa, çok güzel kokuyor. Böyle tam da yılbaşılı bir el kremi. O çok güzel olmuş. Ya benim tokalarım meşhurdur. Yani benim büyük fiyonk tokalarım meşhurdur. Bu sene Teddy'ye çok baktım. Ondan sonra Teddy'de çok oluyor çünkü. Teddy'ye çok baktım. Penti'ye çok baktım ve internetten de çok baktım. Ve kendime yılbaşı Aralık temalı şöyle güzel büyük fiyonk bir toka istiyordum ve çıktı.
Şu kutu nasıl biliyor musunuz? Bir takvim alacaktım. İçinden takvim çıkacağını düşündüğüm için takvim almadım. İçinden takvim çıktı. Fiyonk çıktı. Şimdi bir iki bir şey daha büyük ihtimalle düşündüğüm gibi olacak. Çok güzel. Ben pazartesi bunu takıp işe gidiyorum şu şekilde kocaman. Bayılıyorum ben fiyonk tokalara. Yani saçımı uzatıyor olmamın en büyük sebebi. Kupamız var. Bu internet sitelerinde gördüğüm kupaysa eğer çok mutlu olurum. Fiyonklu. Şunun güzelliğine bakabilir misiniz biraz? Biraz bunu konuşabilir miyiz? Çok azıcık şu takımı konuşabilir miyiz ya lütfen? Ya çok mutlu oldum. Şu kupa şu an benim fav kupam bu ay için. Bu sadece bu ay için. Bu arada bir ajanda aldım ve ajandada da fiyonklar var. Bu ay benim fiyonk ayımmış. Bu ay benim fiyonk ayımmış. Mumumuz var. Ya sabah 6:30-7 gibi falan Nihan'la ofiste oturuyoruz. Nihan selamlar. Ofisten arkadaşım ve bana dedi ki Nazlıcan ben yılbaşılı mum aldım dedi. Sonra mum dedi çok ucuza düşmüş dedi. Aa öyle mi? Bana da linkle beni hemen. Beni influence et dedim. Ben de mum almak istiyorum dedim yılbaşılı. Şöyle yılbaşıyla alakalı en büyük dekorasyonum çam ağacım. Onun dışında şu kafada bir insanım. Eve yılbaşıyla alakalı dekorasyon yapmak evet normalde de kullanılabilecek ama baktığında da yeni yılı çağrıştıracak şeyler seviyorum. Örnek veriyorum kırlentlerim ekoseli. Kırmızı yeşil ekoseli o bildiğiniz desenden. İşte yılbaşılı, geyikli, yılbaşı çoraplı falan hani Aralık Ocak da gidebilecek şeyler var. Ama hani spesifik tam böyle Christmas'ı canlandıracak tek bu var. Bir de şu arkadaki mumlarım var. Ama hiç böyle işte geyiktir bilmemdir biblo tarzı şey almadım. Evimde de çok yok zaten ama Nihan'la beraber mum aldık. <laughs> İkili. Ve ben iki ofis iki burası olsun diye 4 tane mum aldım ve gelen muma bak. Yılbaşı. Ben bu ısırmayayım da ne yapayım şimdi? Şunun güzelliğine bakabilir misiniz ya? Ne çok güzel kokuyor. Ve ben genelde bir kutu mutluluktan çıkan bütün mumlara bayılıyorum. Yani evin her tarafındalar şu an. Bir tane odamda var, bir tane yani ofisimde var, evdeki ofisimde var, bir tane salonda var, arkada var falan. Bu mükemmel. Bu hemen tabii ki buraya.
Görünüyor mu? Hemen yani hemen şunların yanına, çam ağacının yanına. Çok güzel oldu be. Bir de sticker'ımız var. Aa, çok güzelmiş. Vidi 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 vidi. Aynen çok güzel bakın. Işık, bisiklet, zaten kırmızı fıtı fıtı. Yani böyle yılbaşı yılbaşı bir kutu oldu. Şu kısım özellikle. Yani şu arkadaşlar beni... Umarım düşmezsin orada. Bu arkadaşlar beni mest etti. El kremi beni mest etti. Belki yılbaşı süsü tarzı bir şey de çıkabilirdi. Yani süsü derken zaten bu da bir süs, o ayrı. Asılmalı bir süs gibi bir şey çıkabilirdi. Burada da hala hediyelerim var. Mum çok tatlı. Muma bayıldım. Hemen şurada ufak bir yılbaşı köşesi yaptım. Mumu da oraya koyacağım. Çünkü diğer gelen mumları da oraya koyacağım. Ve ben bunları yakarım. Mum yakılmak için bir şey bence. Neyse. Yeni yıl için içeriğimiz devam ediyor olacak. Bir kutu, sürpriz kutusunu açtık. Bence yine çok güzel bir hediye fikri. Yani eğer kutu içeriği bu şekilde ve benim gibi böyle her şeyi yükselen tanıdığınız insanlar varsa bu kutular aboneliği olan insanlara önce dağıtıldıktan sonra sürpriz şekilde sonra internet siteleri üstünden açıklanıyor. Kutunun içeriğini görebiliyorsunuz. Ve geçmişe dönük bu kutuyu alabiliyorsunuz. Örnek veriyorum, yeni yıl içerisinde, yani bu Aralık ayı içerisinde birine hediye almak istiyorsanız bu Aralık ayı kutusunu, yeni yıl kutusunu, neydi bu kutunun ismi? Benim hikayem miydi? Mutlu bir hikaye miydi? Neşeli hikaye miydi? Neydi kız bunun ismi? Ha, benim hikayemmiş. Benim hikayem kutusunu sevdiklerinize hediye alabilirsiniz. Bence her kızın ofisine gittiği zaman açtıkça çok mutlu olacağı bir hediye kutusu. Hem ofiste de kullanabilir, mumu masasına koyar. Örnek veriyorum, el kremini masasına koyar. İşte kahvesi, sıcak çikolatası yanında kalır. Tokasını kullanır. Bardağı zaten ofiste kalır. Stickerlarını da oraya buraya yapıştırır. Bence şey açısından çok güzel. Ofise hediye yollama açısından. Ofis içerisinde de birbirinizle bir çekiliş yaptıysanız, ki biz yaptık mesela. Bu çekiliş içerisinde de verebileceğiniz güzellikte bir kutu. Şu an kutunun maliyetini bilmiyorum. Ben paket içeriğinde bana her ay düzenli olarak geldiği için söylüyorum. Ama kendin yap kutu seçenekleri de var bir kutu mutlulukta. Fikir olsun diye söylüyorum. Zaten ben bir yeni yıl hediyeleri videosu çekeceğim. Çünkü geçen senelerde sizlere yeni yılla alakalı yeni yıl makyajı videosu çekiyordum hep. Yeter de yani. <laughs> Ben bir de makyaj yapıp bir yere de gitmiyorum. Bu kutuyu da Ben çok mutlu oldum. Yani büyük ihtimalle şöyle söyleyeyim. Benim için zaten Aralık ayı benim en mutlu olduğum senede tek 30 gün. <laughs> Sebepsiz yere tek mutlu olduğum tek 30 gün. Yani şöyle söyleyeyim. Bir yerde bir yılbaşı süsü gördüğüm zaman böyle bir 5 yaşına dönüyorum. Bir yerde bir ışık gördüğüm zaman direkt 5 yaşına dönüyorum. Artık bu kadar bunu anlamıştır diye <laughs> düşünüyorum. O yüzden benim Aralık ayı sebepsiz yere mutlu olduğum bir ay. Herkes de çok mutlu olsun istiyorum. Harry Potter'ından tutun çam ağacına bilmem ne. Bu kutuda beni 12 kutunun içerisinden geçen seneki yılbaşı kutusu bile beni bu kadar mutlu etmemişti. Bu seneki yılbaşı kutusu, bu kutu beni inanılmaz mutlu etti. Bu kutuyu kaçırsaydım, üyeliğim olmasaydı, paket almamış olsaydım da internet sitelerinde görseydim de bu kutuyu kendime parası neyse verir satın alırdım zaten. O yüzden çok mutlu oldum. Özellikle şu kupa beni mahvetti. Yani şununla şu bayıldım. Tokamızı da takalım ya hemen. O yüzden aşırı mutlu oldum. Siz de benim gibi mutlu olmak <laughs> istiyorsanız ya da başkalarını mutlu etmek istiyorsanız bu kutuyu alabilirsiniz. Ki alın yani. Bu çok güzel bir kutu. Ben bunu başkasına değil kendime de hediye olarak alırdım bu arada yani. Çok güzel oldu. Yamuk taktım ama olsun. Umarım yeni yıl sizlere çok çok güzel şeyler getirir. Umarım bana, benim aileme sağlık, mutluluk, huzur ve çok çok güzel şeyler getirir. Kız kupam çatlak ya. Ha, dıştan çatlak, içten değil. Ben de böyleyim işte. Umarım beğenirsiniz. Aşağıda yorumlarda buluşalım. Önümüzdeki ay son kutu. Bir kutu mutluluktan kurtulun. Yani her ay bir kutu bekleme işi ve bu kutunun kargo süreci işi bitiyor. Bu kutunun da kargosunda bir sıkıntı vardı. Bitti ama sıkıntı yok. Önümüzdeki ay son kutu, son heyecan, sonra bitiş. Şununla kahve içmem lazım. Bugün eve bir kutu daha geldi bu arada. Bir hediye daha geldi. Onda da kupa var. Biz bu eve taşınırken de çok alakasız bir bilgi, 15-20 tane kupa attık. Mug attık yani. Artık içi sararmıştı. Kenarı kırılmış. Şöyle olmuş böyle olmuş. Bizim inanılmaz bir bardak koleksiyonumuz var Ayvaz'da. Şu arkamda görmüş olduğunuz sandığın içerisinde de ağzına kadar kupa dolu. Bir dolabımız <laughs> var. Zaten kupa rezervimin yarısını benim bir kutu mutluluk sağladı. Teşekkür ediyorum ama Bu var ya bu kırılsa parçalarını saklarım, o derece beğendim yani. Çünkü kulbu bile çok güzel. Mutlu oldum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yorumlarda görüşürüz. Bir sonraki videoda da tekrar görüşmek dileğiyle. Bay bay.